Evet değerli arkadaşlarım, şimdi geldik Uygurlara. Uygurlara baktığımız zaman burada neleri göreceğiz, ne yapacağız, hepsine tek tek bakalım. Kök Türkçe'ye geçtik çünkü. İkinci olarak Uygurlardayız arkadaşlar. Tarihi süreç olarak baktığımızda Uygur alfabesini göreceğiz. Uygur alfabesinde arkadaşlar Soğut kökenli olup bazı değişikliklerle Türkçe'ye uyarlanmıştır. Ve İslamiyet'ten önce ve sonra kullanılmış, yerini Arap alfabesine bırakan bir alfabedir. Ve harf sayısı 14'tür arkadaşlardan. Bunlardan 3'ü ünlü, 11'i ise ünsüzdür. Sağdan sola doğru yazılır. Bu Osmanlıca'ya benzerliği vardır bu yüzden arkadaşlar. Ve Z hariç tüm harfler birleştirilebilir. Sadece Z birleştirilemez arkadaşlar. Ve bu yazı ile kütüphaneler dolusu edebiyat, sanat, din, hukuk konularından kitaplar yazılmıştır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, zenginliği fazladır. Bakın biraz alfabeyi birazcık bakalım. Mesela adamların kullandıkları bakın. Alfabeler, şekiller, gramatik türler. Buraları biraz incelemenizi istiyorum aslında sizlerden. Transkript alfabesini buraya koydum. Şimdi bunu sizlerin incelemesini istiyorum. Ben konuya devam edeyim hocam. Önemli bir dipnot: Uygur alfabesini bilimsel metotlarla çözümleyen ilk bilim adamı Müller'dir arkadaşlar. Bu bilgi önemli. Devam ediyoruz. Uygurlar dönemindeki runik kitabeler Teryat, Tez, Şine, Somon ve Suci. Diğer yandan Karabalsagun, Arhanin, Gürbencil, Somontes ve Mutrin Temget'tir hocam. Bakın önemli bilgi. Taryat bitiği. Taryat bitiği arkadaşlar 3 parça halindeki bitiği Taryat bölgesinde bulunmuştur ve 29+1 satırdan oluşan bitik bugün Ulan Batur'da Tarih Müzesi'nde bulunmaktadır. 753 yılında Monçor tarafından diktirilmiştir ve yazarı Bilge Kutluk Tarkan Sergün'dür. Kimi satırlar Şine Usu bitigi ile aynıdır. Bitikte bakın şu önemli, Moyunçor ile babası Kölbigi'nin savaşları, Göktürklerle Uygurların ilişkileri anlatılmaktadır. Tes bitigi de ise Hövsgöl eyaleti Överbulak bölgesinde 1976'da bulunan bitik bugün Ulan Batur Tarih Müzesi'ndedir ve 22 satırdan oluşmaktadır değerli arkadaşlarım. 750 yılı civarında Monçor tarafından diktirildiği tahmin edilen bitkide Uygurların atalarından bahsedildiği zannedilmektedir. Kesin bilgi olmamak koşuluyla. Ve Şine Usu bitigi 1909 yılında Mogon Şine Usu bölgesinde bulunan bitik iki parça halindedir ve 51 uzun satırdan oluşur. Şine Usu bitigi 760 yılında Moinçor adına dikilmiştir ve bitikte 740'lardan Monçoyur'un öldüğü 759 tarihine kadar geçen olaylar Uygur Kağanlığı'nın kuruluş tarihi anlatılır. Ve kimi kısımları Tariyat bitiğiyle aynı durumdadır. Somon Seviyer, Güney Gobi bölgesinde Somon Sevriyer bulunmuştur. Şimdi 7 satırlık kısa bir metinden oluşan bu eser 7 satırlık Soğdakça bir metin daha eklenmiştir. Vardır içinde ve bitikte Bögü Kağan'ın 762'de Çin'de yaptığı seferden bahsedilir değerli arkadaşlarım. Ve Sucu bitigi Kuzey Moğolistan'da Ar Aşutu Dağı Dolun Huduk civarında bulunan yazıt 11 satırdan oluşur. Boyla Kutluk Yarga'nın adına tahminen 745-780 arasında dikilmiştir. Ve bitikte Boyla Kutluk Yarga'nın yaptıkları ve zenginliği anlatılmaktadır. Hanin bitiginde ise Bulgan'ın Aymagında Hişik Önder Sum'da bulunan bitik 3 satırdan ibarettir değerli arkadaşlarım. Devam edeceğiz. Karabalsagun bitikleri. Arkadaşlar Karabalsagun bitiklerinde Uygurların başkenti Karabalsagun civarında bulunmuş 3 ayrı anıttır. Ve birinci Karabalsagun bitigi 5 satırdır. Bugünkü parçalanmış haldedir ve ikinci Karabalsagun ikincisi ise Hotontsum'daki Serentey Irmağı kıyısında bulunmuştur ve 12 satırdır. Yine aynı bölgede bulunan 3. Karabalsagun bitiğinin ise tahminen 810 yıllarında dikildiği düşünülmektedir ve bitik 9 parçadır arkadaşlar. Parçalar Türkçe, Soğdakça ve Çince olarak yazılmıştır değerli arkadaşlarım. Somon Test bitigi tek satırdan oluşan bir bitiktir. Mutrin Temdet bitiği üzerinde kutluk yazan bakırdan bir mühürdür. Gürbelcingi bitiği ise 1929'da bulunan bitik Hugunu Han Dağı'nda Gürbelcin bölgesindedir. Bir kaya üzerine yazılmış 3 satırdan ibarettir ve bu 3 satır her birinde Tengri Kulu bitigidim yazmaktadır. Ercilasun Kaşgarlı'daki Kulbak maddesinden yola çıkarak Gürbelcin bitiginin Kulbak'ın bitiği olduğunu da söylemektedir değerli arkadaşlarım. Şimdi devam edelim biraz daha. Arkadaşlar Uygurlardan kalan eserlere bakacağız ama Uygurlardan kalan eserlere bakmadan önce sizlerden 2 dakikalık bir ara istiyorum size. O arada kalan bitiklere bir bakın lütfen. Tamam mı? 2 dakika içinde görüşmek üzere değerli hocalarım.
Evet değerli arkadaşlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Uygurlardan kalan eserleri 4 gruba ayırabiliriz arkadaşlar. Nasıl 4 gruba ayırabiliriz hocam dersem, bunların dini inanışlarına göre. 1. Manici çevreden ait metinler, Budist çevreye ait metinler, Hristiyanlar ve Müslümanlar olmak üzere bunlara ait eserlerden bahsedeceğiz. 4 gruba ayırdık. 1. Mani çevresine ait eserler. Arkadaşlar Maniist çevreden günümüze kalan en önemli temsilci Aprin Çurtigin, ilk lirik şair olarak da bilinir. Şinasi Tekin'in Maniist şaire dair ortaya koyduğu temel hususlar şudur. Nazım birimi dörtlüktür. En önemli mısra başı kafiye, altay ya da kıta aliterasyonu denir. Bu özelliğe göre hem mısra aynı harfle başlar. Tamam mıyız arkadaşlar? Şinasi Tekin'in devam edelim. Bakın, Tan Tanrı Kelti, Tan Tanrı Özü Kelti, Tan Tenri Kelti, Tan Tenri Özü Kelti, Tuğrumlar Kamak Belger Kardeşler, Tan Tegri Öde. Nesir olarak da Budist çevreye göre fazla gelişmemiştir. En önemli eser Irk Bitik adlı fal kitabıdır. Bunun dışında Haustunaft Tövbe Duası ya da 200 Mom İki Kök Kanunu Felsefesi ve Dualar Vaazlar kitabı vardır diyebiliriz ki Irk Bitik'ten size bir sayfa şöyle bir örnek metin bir göstereyim dedim arkadaşlar. Şu şekilde yazılmıştır. Irk Bitik'i biraz inceleyelim. Arkadaşlar 930 yılında Köktürk harfleriyle kaleme alınmış olan fal kitabıdır ve 65 paragraftan oluşur. Yine her fal mesela ança biliner, ança biliner, edgi ol, yaplak ol. Şöyle biliniz, o iyidir, şöyle biliniz, o kötüdür İfadeleriyle biter. Özelliği, önemli özelliği budur. Arkadaşlar daha sonra tensimen yarın kiçe altın örgin üze olurupan meniyelürmen ança bilenler edgi ol. Ben tensiyim, sabah akşam altın tav üzerinde oturarak eğlenirim. Biliniz ki bu iyidir. Bir de çeviri göstereyim dedim size. Irk Bitik'ten devam. <clears throat> Uluk ep örtenmiş katına tegi kalamadık. Bugüne tegi kopmadık. Tır. Anca bilinenler yaplak ol. Büyük bir ev yanmış. Kıyısına bucağına kadar hiçbir yer kalmamış der. Biliniz ki bu kötüdür der.
Budist çevreye ait metinleri bir inceleyelim. Nazım, manzumenin karşılığı koşuk ve takşuttur Budistlerde. Sanskritçenin şlok ve padak tabirleri de kullanır. Ir kelimesi daha çok şarkı anlamında kullanılmıştır. Budist çevreye ait metinlere bakacak olursak nazım birimi çoğunlukla dörtlüktür. Mısra başı ve sonu kafiyesi vardır. Farklı hece kalıpları kullanılır. Ve Tört tavı bir dünçünü köri, türdüm teri talı özgünü türkü. Bunların çevirmesini yapın arkadaşlar. Bunları size veriyorum araştırmanız için. Ki ben zaten örnekler veriyorum sizlere. Nesire baktığımız zaman Burgançı metinleri 3 başlık altında toplanır. Viyanalar, Sütralar, Abidarmalar olarak bilinmektedir. Değerli arkadaşlarım, Budist rahip ve rahibelerin günlük yaşamlarını düzenleyen kuralların yer aldığı eserlerdir. Viyanalar. Karma, Vacana, manastır kıyafetleri. Pravarana, inzivaya çekilme. Vinaya Vibhanga, manastır kuralları olarak bilinir. Değerli arkadaşlarım, Sudurlar. Uygurcadan Nom, Nom Sudur, Nom Bitik adı verilen bu kitaplar Budist rahiplerin vaazlarını bir araya toplayan kitaplardır. Sudurlara devam edelim. Sudurlarda önce tasvir yapılır. Sonra müritlerin biri soru sorar. Burkanda da soruya cevap olarak vaazını verir. Bazen de masal anlatır. Uygurca'ya çevrilmiş en hacimli şudur: Altın Yaruk masal kitabıdır. Veya en önemlisi 8 yüknektir değerli hocam. Şimdi Altın Yaruk. Altın Yaruk'u şöyle bir baktın ve Altın Yaruk'a bir geçelim. Altın ışık manasına gelir hocam. Şınku Seli Tutun tarafından Çince'den Uygurca'ya adaptasyondur ve 10. yüzyılda yazdığı tahmin edilir. Berlin ve Petersburg nüshaları vardır. Burkancılığın esaslarını, felsefesini ve Buda'nın menkıbelerini anlatan bir eserdir hocam. 8 yüknek ise 8 yüknek Uygurlar arasında çok yayılmış bir dini eserdir. 8 somar anlamına gelir. Burkancılığa ait dini ve ahlaki inanışlarla bazı pratik bilgileri ihtiva eder. Çatikler, hocam sudurlar içinde yer alan masallardır ve sudurlardan da ayrı yazılabilirler. Buda'nın hayatlarından herhangi birini anlatır ve en küçük çatik Kalyanam Kara et Papam Kara, yani Türkçesi kötü prens, iyi prens.
Çatiklere baktık arkadaşlar. Devam ediyoruz çatiklerden yine. Kalyanam Kara Papam Kara hikayesi Altın Yarık içinde Şehzade ile Aç Pars hikayesidir. Danti Palibay, Caştani Bey, işte Maitri Smith gibi kahramanlar bulunur. İyi yürekli şehzadenin bütün canlılara yardım etmek ve canlıların birbirini öldürmelerine engel olmak üzere diğer mücevherleri ele geçirmek için çıktığı yolculuk anlatılmaktadır değerli hocam. Devam edelim. Kalyanam Karayet Papam Karayla. Taş karı ilinçüke atlanturdu erti, balık taşkın tarıçkıları körür erti. Kuruk yürek suvayu, öl yürek tanrıyu, kuş kuzgun sukar yarıyor sansız tümen özlük ölürür. Dışarıda dolaşmak için ata bindi. Şehrin dışından çiftlikleri görüyordu. Kuru yeri sular, nemli yeri sürerlerken kuşlar ve kuzgunlar gagalayıp yürüyorlar. Sayısız canlıyı öldürüyorlar anlamına gelir arkadaşlar. Ben bir iki tane çeviri koyayım dedim sizler için. Ve Burkanlığın metafizik yönünü işleyen eserlerdir. Kuru, sıkıcı, ağır bir ifadeye bağlı olan abidarmalar, Türkçenin ilim ve felsefi dili olarak da kullanıldığı ve dilin imkanlarının zenginleştiğini gözler önüne sürer. Ve abidarmaların en önemli özelliği metafizik yönünü işlemesidir değerli hocam. Buraya dikkat edin. Şimdi devam edelim yine. Önemli abidarmalar Abidarım Kılınk Koşavarti Şaştir ve Üç İtiksizler olarak bilinir. Ve diğerleri. Küensto biyografisi. Küensto adlı Çinli bir Burkan rahibinin biyografisidir. Uygurca'ya çeviren Şıntu Şeli Tutun'dur ve Kavi üslubuyla çevirmiştir değerli arkadaşlar. Uygur metinlerinde, şimdi Uygur Türkçesiyle ilgili birkaç şey söyleyeceksek, Uygur Türkçesinde Uygur metinleri Y, N ağızları diye ikiye ayrılır. Türkçenin nazal N'sini, sesini N'ye, çevrilen metinlerde N ağzı ise Y'ye çevirmelere Y ağzı denir. Yani nazal N, N'ye, kök Türkçedeki N'nin N karşılığıdır. Bizdeki Y'nin de Y karşılığı yine Uygurca'da korunmuştur. Şimdi bakacak olursak buraya ne var? Değerli arkadaşlarım, Uygur Türkçesinin özelliklerinden bahsediyorum. Uygur metinleri Y ve N ağızları diye ikiye ayrılıyordu ya. Kök Türkçenin nazal N sesini N'ye çeviren metinlere N ağzı, Y'ye çevirenlere ise Y ağzı denir. Mani metinlerindeki N ağzını Burkan metinleri Y ağzını temsil eder. Buna da dikkat. Şimdi Y ağzının özellikleri bak. Çıkma hali dın eki, ilgi hali nın, bilinen geçmiş zaman dın, gereklilik hali guluk, zarf fiil eki pan. Değil mi?
Erki yerine erinçin hakim olması Y ağzının özelliklerinden birkaçıdır. N ağzının özellikleri çıkma hali daha kullanılır. İlgi halinde bazen nazal N ile ın kullanılır. Bilinen geçmiş zaman ikinci tekili tık olarak kullanılır. Gereklilik guluk yerine bazen sık sig kullanılır. N ağzının özelliklerine bakarsak panzar fiilinde P'den daha çok kullanılır. G sıfat fiilinin yerine ımga eki daha çok kullanılır. Vasıtadaki dudak uyumu nedeniyle un olur arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Atlamıyoruz lütfen. Değerli hocalarım. N ağzının özelliklerine bakıyoruz yine. İlk heceden sonraki bazı L sesinin genişleyerek A olması. Pardon, I sesinin genişleyerek A olması söz konusu. Amıl, amak, balık, balak, akık, akak, kanımızla kanamaz olarak geçer. Değerli arkadaşlarım, Uygurcanın ses özelliklerine bakacak olursak neler var? Kök Türkçe ve Uygurca arasındaki ses özellikleri aynıdır. Sadece N ve B sesleri L sesinden genişleme gibi farklılıklar olur. Ve Kök Türkçe'de nazal N vardı ya hocam. Manice Uygur metinlerinde N olur. Burkanca Uygur metinlerinde Y olur. Manice Burkanca ayrımı her zaman geçerli de olmayabilir bu arada. Onu da söyleyeyim sizlere. Tamam mıyız bu noktada? Değerli arkadaşlarım, Uygurcanın ses özelliklerine bakalım. Bak, anık kök Türkçe, Mani'de anık, Burkan'da ayık, kök Türkçe çıgan, Mani'de çıgan, Burkan'da çıgar. Bak Y'ye dönüşüyor. Kon, kon, koy, kına, kına, kıya. Bakın N'ler Y'ye dönüşüyor. Bu özelliği de göstermek için tabloda sizlere sunduk arkadaşlar. Şimdi geldik Uygurcanın ses özellikleri. Yardımcı ses olarak kullanılan veya ekler içinde kullanılan I ünlüsü bazen Uygurca'da genişler. Nasıl? Bak. Tıdı umadım, tıdı umadım. Değil mi? Tınglarık, tınglarak. Yaratık, yaratak. Onlarının, onlarnan. Uygurcanın biçim özellikleri arkadaşlar, kök Türkçe'de sadece armakçı sözcüğünde kullanılan mekmak isim fiili ki Uygurca'da daha fazla kullanılır ve yaygındır arkadaşlar. Mesela neler var? Öçmekler, mesela üklümeki, tutmaki, tüşmesi, kazganmak gibi örnekleri sıralayabiliriz değerli arkadaşlarım. Şimdi Biçim bilgisine devam ediyoruz. Uygurca'da kök Türkçe'de rastlanmayan ıksa, ikse, isim, fiilden fiil yapım eki var. Ama bu ek arzu istek bildirir hocam bizde, yani Uygurca'da. Ama kök Türkçe'de yok. Kök Türkçe'de bu ek yok ama Uygurca'da bu ek var ve bu ek arzu, istek bildirir değerli hocalarım. Sadece 2 dakika sonra tekrar karşınızda olacağım. Sadece ufak bir mola hocam. Evet değerli arkadaşlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uygurcanın biçim özelliklerinde kalmıştık arkadaşlar. Şimdi Uygurcanın biçim özelliklerinde Uygurca'da ve Kök Türkçe'de rastlanmayan ıksa ikse eki, fiilden fiil yapma eki vardır ve bu ek arzu istek bildirir değerli arkadaşlarım. Dedik zaten. Devam ediyoruz. Kök Türkçe'de sadece insanla ilgili kelimelerde kullanılan lerler çoğul eki genel çokluk eki oluşturur. Ve Uygurca'da böyle kabul edilir. Mesela sarser eki kök Türkçe'de zarf fiil olarak kullanılmaktayken Uygurca'da sersar ekinden sonra şahıs eki getirilerek şart kipi oluşturulmuştur. Buna dikkat edeceksin hocam. Kök Türkçe'de gelecek zaman daçı deçi ekiyle yapılırken Uygurca'da gaygey ekiyle yapılır. Daçı deçi eki Uygurca'da sıfat fiil olarak kullanılmaya ayrıca devam etmiştir. Bunda küçük bir not al kenarına. Uygurca'da Kök Türkçe'de hiç görülmeyen yük yük eki Uygurca'da görülen geçmiş zaman eki olarak bulunur değerli hocam. Kök Türkçe'de fiillerin ikinci şahıslarında görülen G sesi Uygurca'da yok. Uygurca'da daima ikinci şahıslarda ne vardır? Ötlük, öltün, bargımız, bardınız şeklinde dönüşüm söz konusudur. Kök Türkçe'de fiillerin çokluk üçüncü şahıslarda görülmeyen lerler eki Uygurca'daki fiillerde sıkça görülür değerli hocam. Gelecek zaman sıfat fiil eki olarak Kök Türkçe'de sık, sik eki kullanılırken Uygurca'da bunun yerine guluk, gülük eki kullanılır ve değişim vardır. Uygurca'da ve Kök Türkçe'de bulunmayan, Kök Türkçe'de bulunmayan gereklilik biçimleri Uygurca'da var. Mesela bunlar nedir? Gu, guluk, kergek. Bunların bak ku, guluk, gergek. 3 tane gereklilik eki Kök Türkçe'de yok ama Uygurca'da var değerli hocam. Mesela örnek verdik bak. Sakıguluk değil mi? Saklangu değil mi? Olmuş kergek, tirgü kergek. Bak Uygurca'da olanlardan bir iki örnek vermek istedim sana. Şimdi devam edelim. Uygurca'da Kök Türkçe'de olmayan gılı gili sıfat fiil eki Uygurca'da mevcut hocam.
Bir soru yapalım. Bu bölümü sonlandırmadan önce bir soru yapalım. Uygur alfabesini bilimsel bir metot ile çözümleyen ilk araştırmacı tabii ki başta da söyledik, Müller'dir değerli hocam. Bak en sonunda da bir çeviri yapmak istiyorum sizle birlikte. Öni öni kazanç kılmak ayu bildiler. Biri ayur kazanç men tarık tırmak da edgür yok kergek. Gerek diyor yani. Bir tarı sur min tümen bolur. Biri ayur koy yılkı idge sür yılın alışır bay olur. Biri ayur ötkin kidin satkıka yalınkı barsar bar olur. Türlü türlü kazanç yollarını söylediler diyor bak. Böyle biri şöyle der. Kazanç için tarlayı ekip biçmekten iyisi yoktur. Bir ekilse binlerce olur. Biri şöyle der. Koyun ve at beslense yıldan yıla çoğalır, zengin olunur. Biri şöyle der. Doğuya ve batıya girilse zengin olunur der. Bu da bir çeviri benden sizlere. Hocam Uygurcayı da bitirdik ve bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.